Önceki hafta Kürt sorununun çözümüyle ilgili bir panelde konuşma yapmak üzere eşimle birlikte Diyarbakır'dan Van'a gittik. Meşhur bir ibaredir. Yediğin içtiğin sana kalsın, gördüklerini anlat derler. Ben her ne kadar hemen hemen bütün gezilerimde yediklerim yemeklerle de ilgili sohbetleri sevmeme rağmen bugün size sadece gördüklerimi anlatmakla yetineceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yaklaşık 25 yıldır devam eden Diyarbakır-Bitlis-Tatvan yolu en nihayet tamamlanmış. Birkaç sefer yapılan tüneller çöktü, viyadükler üzerinde bir anlaşma olmadı. Kısım kısım inşaat bir ilerledi, bir durdu ama en sonunda Allah'a şükür işte bizim gitmemizden bir hafta önce yol trafiğe açıldı. Güzel olmuş. Bitlis'in içi neredeyse çarşı tamamen yıkılıp yeniden yapılmış. Ama bugün özellikle üzerinde duracağım iki olumsuzluk var. Bunlardan birisi Silvan şehir içi geçişi, yani çevre yolunun olmayışı. İkincisi de Tatvan şehir içi geçişi. İnan edin yıllardır gidip gelirim. Her seferinde dikkat ederim. Neler yapıldı, neler yapılıyor, ne olacak, basından, medyadan, takip edebildiğim kadarıyla devlet idarelerinden, yani karayollarından, yollarla ilgili, yatırımlarla ilgili bilgiler almaya çalışırım. Tatvan çevre yolu maalesef kangren haline geldi. İnan edin Rahva'yı, yani Bitlis çıkışındaki Rahva düzlüğünü bitirdikten sonra Tatvan'ı geçip tekrar Van yoluna bağlanmanız normal şartlarda yarım saati buluyor. Yani anormal şartlar ne? Eğer 3 tane 4 tane tır arka arkaya önünüze girmişse veya yanlış bir park yapılmışsa bu süre çok daha fazla oluyor. Yazık, günah. Bu kadar kısa bir mesafenin bu kadar uzun bir zamanda alınması her türlü zarar. Psikolojik olarak zarar, maddi olarak zarar, zaman olarak zarar, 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 zarar. Tabii Tatvan çevre yolu en nihayet yıllar önce ihaleye çıkarıldı. Tatvan'ın arkasından, yani Muş'tan gelen yolla Bitlis'ten gelen yolun birleşmesinden sonra Tatvan'ın arkasından dağlık kesimden Van yoluna bağlanıyor. Yolun inşaatına da başlandı. Ama ne hikmetse bitmiyor. Her sene bir bakan geliyor. İşte klasik, en kısa zamanda bitireceğiz. Yolu trafiğe açacağız. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız ve her yıl bir yıl, iki yıl daha öteleniyor. Şu anda da 2027 yılından bahsediliyor. Yani olur mu, olmaz mı? İnşallah en kısa zamanda olur. Ama burada bir sitemim var. Hem Bitlisli politikacılara hem de Silvanlı politikacılara. Özellikle Vahit Kiler Bey, yani milletvekilliği döneminde de ondan önceki dönemlerde de çok etkili oldu. Büyük bir iş adamı, ailenin çocuğu. Büyük işler yaptılar, aldılar, büyük ihaleler aldılar. Ya ne olur biraz da kendi memleketinizle ilgilenin. Yani bu yollar bitti ama o çevre yolu orada iki ucu açık, ortası tıkalı bir tüp gibi perişan ediyor halk. Lütfen Yani kendi özel işlerinizle ilgilendiğinizin en az onda biri kadar bu işlerle ilgilenin. Tatvan Çevre Yolu'nun bir an önce bitirilmesi lazım. Daracık bir çarşı, Tatvan'ın neredeyse tek caddesi, o da tırlardan, otobüslerden geçilemiyor. Silvan'ın durumu daha farklı. Tabii biliyorsunuz Silvan, Diyarbakır'ın en eski, en kadim ilçesi. Tarihi Meyaffarkin, tarih öncesi dönemlerden beri bir yerleşim yeri, çok önemli idari, siyasi hadiselere sahne olmuş ve en büyük Kürt hanedanlarından Mervanilerin de başkenti. Ben milletvekilliği dönemimde, yani 2011-2018 döneminde muhalefette olmama rağmen ve o dönemde HDP ile iktidarın ilişkileri oldukça da sancılı olmasına rağmen, burada bir gerçeğin altını çizeyim lütfen, alınmasınlar, darılmasınlar. AK Partili milletvekillerin, bakanların tırnak içinde haberleri bile olmadan Silvan Çevre Yolu'nun projesini tamamladım. Yani nasıl tamamlattım onların haberi olmadan? Gittim, geldim, rica ettim. Binali Yıldırım Bey Ulaştırma Bakanı'ydı, yanına gittim. Karayolları Genel Müdürlüğü, Bölge Müdürlüğü'yle defalarca konuştum ve en sonunda önümüze Devlet Su İşleri'nin direnci çıktı. Dediler ki ovada sulama kanalları var, tünelleri var. Bu Silvan Çevre Yolu'nun dağdan geçmesi mümkün değil. İşte askeri birlikler, yerler var. Ovadan da geçmesinin en büyük engeli Devlet Su İşleri. Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü ile Diyarbakır'da toplantılar yaptım. Yani hem karayolları yetkilileri hem Devlet Su İşleri yetkilileri birlikte bu çalışmaları yürüttüler. Ve sonuçta Silvan Çevre Yolu'nun projesini bitirdik Allah'ın izniyle. Diyarbakır'dan Silvan'a doğru giderken henüz Silvan'a girmeden toplu konutların oradan sağa dönüyorsunuz ve Silvan-Batman yolunun çıkışına bağlanıyorsunuz. Gayet güzel bir yol. Ama ne yazık ki bu Tatvan Çevre Yolu'ndan daha da şanssız. Niye şanssız? Tatvan Çevre Yolu'nun en azından inşaatı başladı, ihalesi yapıldı. Bunun henüz ihalesi bile yapılamadı. Yine Silvanlı bir AK Partili milletvekili dev ihaleler aldı. Yani milletvekilliği döneminde yahu ne olur hiç olmazsa tekrar söylüyorum, Vahit Kiler Bey'e söylediğim gibi Tatvan için, Silvan için de söylüyorum. Kendi işlerinizle ilgilendiğinizin onda biri kadar lütfen bununla ilgilenseydiniz keşke. Bugün Silvan Çevre Yolu da yine kötü bir durumda. Yani eskiden bundan 25-30 yıl evvel çevre yolu olarak yapılmış olan yol şu an tam Silvan'ın ortasında kalmış. Sağlı sollu büyük yüksek binalar, mağazalar, yani şehrin içinde bir bulvardan geçiyorsunuz. Geçmek zorunda kalıyorsunuz. O da aynı şekilde büyük oranda tıkalı. Onun için Silvan ve Tatvan çevre yollarının en kısa zamanda acilen bitirilmeleri lazım. Hele hele Silvan yolunun mutlaka bu yıl yatırım programına alınıp ihale edilmesi lazım. Yazık.